Kırşehir Belediyesi Kuşlar ve Sokak Hayvanları İçin Yuva Yiyecek Desteği sağlıyor. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, doğal yaşama ve sokak hayvanlarına karşı özellikle zor hava koşullarında barınma ve beslenme desteğini sürdürmeye devam edeceğiz. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu göreve geldiklerinden beri gerek yaban hayvanlarının korunması, barınması ve beslenmesi gerekse de tedavileri noktasında çalışmalar yaptıklarını ifade ederek şunları söyledi. Ekiplerimize kış aylarında kuşlar için açık alanlara buğday ve benzeri yiyecekler bırakırken hayvan mama kutularına da mama bırakarak soğuk kış günlerinde destek oluyoruz. Kırşehir Belediyesi olarak hayvanları ve yaban hayatını korumanın önemine inanıyor, sokak ve yaban hayvanlarının aç kalmaması için mümkün olduğunca hassas davranıyoruz. Bu kapsamda geçtiğimiz hafta doğaya ve doğal yaşama duyarlı bir hayırsever hemşerimiz tarafından yaptırılan elli adet ahşap kuş yuvası Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından ilimiz merkezde bulunan ağaçlara yerleştirildi. Kış soğuklarının başlamasıyla birlikte sokak hayvanlarının barınması için yeni yuvalar ise muhtelif yerlere konuldu. Hayvansever hemşerimiz Melek Yıldız ve Belediyemiz Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün ortak çalışması ile şehrimizin muhtelif yerlerine sokak hayvanlarımızın barınmaları için yeni yuvaları kazandırdık ve beslenmelerini de sağladık. Doğal yaşama ve sokak hayvanlarına karşı özellikle zor hava koşullarında barınma ve beslenme desteğini sürdürmeye devam edeceğiz. Bu konuda duyarlı hemşerilerimizi de destek olmaya davet ediyorum dedi.